Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Selanik bin sekiz yüz seksen bir, İstanbul, Dolmabahçe bin dokuz yüz otuz sekiz, on Kasım. elli yedi yıllık ömrüne onlarca savaş, Trablus, şimdiki Libya, Halep, bin dokuz yüz on beş Çanakkale, Anafartalar, bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya, bin dokuz yüz yirmi iki Büyük Taarruz, Kurtuluş Savaşımız, İstiklal Harbimiz, onlarca zafer, her savaştan zaferle çıkan muzaffer komutan, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Büyük zaferimizin başkomutanı, devlet kuran, Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletimizi kuran, bin dokuz yüz yirmi üç sonrası ekonomik mücadelemizi kalkınma zaferiyle taçlandıran, önce Mustafa, sonralarında Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK, Büyük Türk Milleti'nin büyük önderi, önderimiz, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK. Çalışıyoruz. Yaptığımız işlerle övünüyoruz. Yetiştirdiğimiz gençlere, sizlere güveniyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet, sonsuza dek payidar kalacaktır. Çalışkanlık, azim ve kararlılığımızın gücü, kuvveti ve kudreti damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Manevi huzurunda saygı ile eğiliyoruz. Başımız dik, geleceğe yürüyoruz. Manevi huzurunda saygıyla eğiliyorum.
Ömer Hocama teşekkür ediyoruz. Bizi yürekten etkiledi. Yüce